Bazı çıkışlarıyla şaşırtıp güldüren Ali İhsan Bey bu sefer ağzımı açık bıraktı. Kimin neden sevap aldığını da mı siz biliyorsunuz? Hakikaten pes. Bir de Ali Bey neden 20 yılda verdiğimiz oylarla tıkır tıkır işleyen bir sağlık sistemi getirdik, sağlık çalışanlarının sorunlarını biz çözdük diyemiyor? Ya da mesela eğitim sistemi 19 yılda 17 kez değişmiş, hiçbir çocuk başladığı sistemle devam edememiş okul hayatına bu dönemde. Bizim oylarımızla eğitim sistemimizi düzene soktuk, öğretmenlerimizin sorunları kalmadı diyemiyor. Liste uzar gider ama son olarak Türkiye'de biz adalet ve hukuk sistemimizi dünya standartlarının üstüne çıkarmayı başardık diyebildi mi? Diyebilir mi? Demesi gereken bunlar aslında ama hayır diyemez. Bu yaptığı ise sadece samimi insanların inancını sömürmektir, aldatmaktır. İYİ Partili Lütfü Türkkan'ın Bingöl ziyaretinde Meral Akşener'e tepki gösteren vatandaşa yönelik sözleri siyasetin gündemine oturmuştu. Lütfü Türkkan özür diledi ama grup başkan vekilliği koltuğunu kaybetti.
Bu kadın beni mahkemeye verdi. Ben ceza almışım. Ne geleceğim, ne oldu? HDP'yi, Selo'yu savunan bir kadın bu. Evet, bu savunuyor. Kahvaltıya gidiyordu. Evet. Hadi lan sen nasıl bana küfür ediyorsun?
Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in talebi üzerine İYİ Parti Grup Başkan Vekilliği görevimden istifa ediyorum.
Vatandaşa kurduğu cümle İYİ Partili Lütfü Türkkan'ın grup başkan vekilliği koltuğuna mal oldu. Bingöl başta olmak üzere birçok ilde Gazi ve Şehit Yakınları Derneklerinin Türkkan'a yönelik protestoları vardı. İYİ Partili Koray Aydın ise çok çarpıcı bir iddia ortaya attı.
Bu kişinin milletvekilinden ve siyasetteki tüm görevlerinden istifa etmesini bekliyoruz.
Bingöl'de yaşanan provokatif ve üzücü olaydan sonra valiliklerin koruculara İYİ Parti'ye karşı protesto eylemi yapmaları, şehit ailelerine de basın açıklaması için talimat verdikleri öğrenilmiştir.
Hiç yapmamam gereken bir şey yapmışım. Bütün milletimizden özür diliyorum.
İYİ Parti lideri Meral Akşener'e daha önce sosyal medya üzerinden hakaret ettiği iddiasıyla ceza alan Tahir Gümren isimli kişi Bingöl ziyaretinde Akşener'in karşısına çıktı. 17 yaşındaki kardeşini terör saldırısında kaybettiğini söyleyen vatandaşın Akşener'e yönelik tepkisinde İYİ Partili Lütfü Türkkan girdi araya.
Evet. Sen nasıl bana küfür ediyorsun? Evet, ben bir tepki medya üzerinde verdim ve cezamı da aldım. Ben de onu bilerek, bugünü bekleyerek, o anı bekleyerek, bağırarak bir şeyler söyleyeyim. Ve söyledim de.
Şehit ailelerimiz için ve gazilerimiz için ne yapsak azdır. Onlara her durumda, her şekilde saygılı davranmak bizim boynumuzun borcudur. Hukuk ve milletimiz bunun haddini bildirecek, Bildirilmesi konusunda biz de bunun takipçisiyiz.
Bir şehit babasına değil, hiçbir insana öyle bir şey söylenmez.
Ben de onu o kalabalıktan uzaklaştırmak isterken ciddi küfürlere de maruz kaldım. Onların bir kısmı o videoda yoktu. Hatta söyledim, yani küfür etme diye de birkaç defa ikaz ettim.
İktidar cephesinden tepkiler yükselirken Lütfü Türkkan açıklama yaptı. Tahir Gümren'in de kendisine yönelik sinkaflı sözler sarf ettiğini söyledi ama özür de diledi.
O sinir gerginliği, o sıkıntılı durum şimdiye kadar doğru bulmadığım, herkesi yadırgadığım bu konuda böyle bir hata yapmaya sevk etti. Tekrar bütün milletimizden özür diliyorum. Bunu da kabulünü rica ediyorum.
Gözler en çok da İYİ Parti lideri Meral Akşener'deydi ne tepki vereceğinde. Akşener açıklama yapmadı ama Lütfü Türkkan'ın grup başkan vekilliği görevinden alınmasına karar verdi.
Kötü sözler söylemişim. Bunlar hiç doğru olmayan, bana da hiç yakışmayan ifadeler. Bunun da farkındayım.
İYİ Parti Meclis Grubu olağanüstü toplanacak. Lütfü Türkkan'ın yerine yeni grup başkan vekili seçimi yapılacak. Türkkan'la ilgili disiplin süreci işletilip işletilmeyeceği ise henüz belli değil. Türkkan'ın şehit yakınına sarf ettiği sözler sonrası şehit aileleri, gazi dernekleri protesto duyuruları yaptı. Bingöl'de Türkkan'a yönelik protestonun duyurusunun Bingöl Valiliği'nin resmi sosyal medya hesabından yapılması dikkat çekti.
Bu vekilin vekilliğinin düşürülmesini talep ediyoruz.
İktidarı uyarıyoruz. Valileri iktidarın değil devletin valisi olmaya çağırıyoruz.
İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın, valiliklerin Akşener'e yönelik protesto eylemi talimatı verdiğini iddia etti. Bu iddiaya yönelik bir açıklama gelmedi.